Merhaba arkadaşlar, ben Cracksy T G. Bugün sizlere çok özel bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Adı Rickwin uygulaması arkadaşlar. Apple'lar ve Samsung'lar için geçerli bir uygulama arkadaşlar. Öncelikle uygulamamızın böyle bir ana sayfası var. Öncelikle uygulamamızın böyle bir ana sayfası var. Çekilişleri var arkadaşlar. Bunlara şu paralarla katılabiliyorsunuz. Ama öncelikle bu paraları nasıl kazanıyorsunuz onu açıklayayım. Arkadaşlar bu uygulama arama yapmanıza ve size gelen aramalara göre ayarlanmış bir uygulama. Sizi biri ararsa örneğin iki yüz G P, başka biri ararsa on G P, bir G P, siz ararsanız G P veriyor, vermiyor, belli olmuyor yani bu uygulamaya. Burası altmış iki bin olduğunda mesela hemen ağ var arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Benim altmış iki binim olsa Steam on T L cüzdan kodu alacağım. Hemen alt, ala tıklıyorsunuz. Hemen ala tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size on T L'lik Steam cüzdan kodu veriyor. Joy Game var. otuz bir bine beş bin Joy para. altmış iki bine on bin Joy para. Değişiyor yani arkadaşlar. Oyna kazan var. Oyna kazan böyle bir şey arkadaşlar. otuz dolar veriyorsunuz. Kas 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 kas. Gördüğünüz gibi üç tane yetmiş beş buldum arkadaşlar. Ve bu üç tane yetmiş beş, otuz dolar verdim. yetmiş beş dolar kazandım. Karlı bir şey arkadaşlar. Reklam geçsin. Burada keşfet var. Reklam izleyip iki yüz bin kazanabiliyorsanız. Pokemon Go indirip oynayınca şey oluyor. Bir sürü uygulaması var yani arkadaşlar. Bana özel var. Arkadaşların davet edip G P, davet et kazan, davetiye kodu gir. Böyle şeyler var arkadaşlar. Ee, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Yararlı bir video arkadaşlar. Rickwin uygulamasını tanıttım. Daha fazla tanıtım videosunu istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.